boşta kaldılar. Nerede onların dayanak yeri varsa altından kesiyorlar. Burada müvekkel olan, İstanbul'a <laughs> müvekkel olan ashab-ı var, manevi güç sahiplerinden hain edilmiş kişiler vardır. Bu İstanbul'un içerisinde şimdi yedi kilitseydi yedi yüze Elhamdülillah. <laughs> artacaktır. Ta burası sahibinin eline kadar. İnşallah. Onun için bütün müminlere bana olan emirdir. Her gün okuyabilen kimselere bir sureyi fetih okuyacaksınız. Bilen kimseler sureyi fetih her gün dersinizde mada efendim dersi olsun olmasın bilen kimse ya gündüz ya gecede Fetih suresini okuyacak. Bakalım biz mi yeneceğiz? Evet. Onların yenmesi geçti artık. İhtim. Onu bilmeyen varsa onun yerine başka bir şey okunabilir mi? Onun yerine. Dinle. Onun yerine bir şey okunabilir mi? Hayır. Onun yerine yok. Süreyi fetih ya okun ya dinlersin. Bilmezsen Efendim ikrası şerifle bulursun. Ne yapalım nihayet? Oku, Veyahut oku, okuyan kimseye dinler, bu amelikler günde <laughs> bir milyon sürü okunduğunda on gelse on milyon melaike takviye edecektir. Maneliyatı burada. Ve kuvveti şimdi sancak derler şeye. Osmanlı sancağı bozma. Sancağın üzerine döndürecekler şimdi kuvveti o tarafa. Orada sancak dikilecektir. Efendim Osmanlı sancağı orada, sancak adı da sancak, orada dikilecek. Ondan bu tarafa sürmesi yok. İnşallah Rahman, işte onun iki yaklaşıyoruz, birkaç senesi kaldı. bir birkaç sene çok güçlü senelerdir ve batılın yıkılmasına, küfrün yıkılmasına dair olan tedbirlerle doludur. Uyusanız da siz efendim, manevi güç işi halledecek. Hepiniz yatıp uyusanız da işi halletmeye manevi uva sahipleri olan zatlara izin gelmiş 15 şaban Muazzam'da e, icraat için de talimat gelecektir. Sakınsınlar. İslam'a düşman olan kimseler, İslam'ın aleyhine hareket eden kimseler, isimlerini yazınız, günden güne başlarına gelecekleri seyrediniz. Hiç hareket yok. Çünkü tayin edilmiştir onlara gelecek neyse. Israr ettikleri için çok ısrar ediyorlar. İslam'a karşı çok insafsız, çok merhametsiz, çok saygısız duruyorlar. Onun için Onların birer birer isimlerini melaike alıyor, sonra hedefe takıyor üzerlerine. Döntürüyor. O da bir müjdedir inşallah. Emin Allah'a tevfik.